Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Kaya. Bugün bir çocuk odası boyuyoruz lila rengine. Lila rengi koyu bir renk, koyu bir renk. Açık bir renk değil. Çocuk odası ve yatak odalarına vuruyoruz bu renkleri. Tabi geneline de vuran var ama biraz koyu renk olduğu için tavsiye etmiyoruz. Kız çocuklarına, kız çocuklarının odalarına, yatak odalarına gayet şık ve güzel olur. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol ustam.
Ömer Usta kestiriyor. Bir kestirmemiz kaldı. Ufak tefek o da yapıyor. Ondan sonra dairemizi teslim edeceğiz inşallah. Boyamız Polisan Elegance. Elegance'da küf önleyici var. Bak bu arada hep küf vardı. Küflerimize geçti. Ve antibakteriyel olduğu için hem küf önleyici hem antibakteriyel çok güzel bir altı ayda bir silindiği zaman hiçbir şekilde sıkıntı olmaz. altı ayda bir silindiği zaman sekiz yıl falan götürür. Arap sabunla silin, sıvı Arap sabunuyla o şekilde uzun ömürlü olur. Ömer Usta kestiriyor. Değil mi Ömer Usta?
Evet ustam.
Ömer Usta usta oldu ya. Az kaldı. Seneye falan tam bir usta olacak. Parlaklığı çok harika Polisan'ın. Güzel parlaklığı var. Dediğim gibi altı ayda bir Arap sabunuyla silindiği zaman sekiz yıl götürür. Hiç silinmediği zaman iki yıl bayağı bir kirli olur. Ömer Usta kalorifer falan alıyor. Ömer Usta'yı yetiştirdik. Ömer Usta şu üstlere bir inceden bir kestir, tamam mı?
Tamam.
Çok ince. Tamam mı? Aşağıdan inceden bir kestir ver. Boya biraz incelt. Kalın kestirdiğin zaman duvar biraz kesime koyu düşebilir.
Evet arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyoruz. Ne yapıyoruz? Ne diyoruz mu Ömer?
Kanala, kanala abone olup like atmayı.
Like atmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar diyoruz. Allah'a emanet olun.